Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Sizin üzerinizden e, bazı konular hakkında konuşan bir kişi var. İsminde M harfi var. Üç kişi e, bu konuyla alakalı e, isteklerin yönel, e, yönünde e, istedikleri şeyleri elde etmek istiyorlar. İkisi e, bir çift olabilir veyahut kardeş olabilir. Diğeri de ayrı bir kişi görünüyor. Yedili bir vade içerisinde bu konu her neyse açıklık gelecek arkadaşlar. Aydınlığa çıkacak. Burada sizin sürekli üç kişiye bağlı olduğunuzu görüyorum. Yani ya da o üç kişinin arasında siz de varsınız. Yapılması gereken şeyler var. Bunların üzerine düşeceksiniz. Böyle kalabalık ortamlar içerisinde bulunacaksınız. Bir takım işleriniz var halletmeniz gereken, yani geçmişinizden gelen bazı yarım kalan şeylerinizi tamamlamak istiyorsunuz. Ee, yakın gelecekte ikili vade içerisinde çok hayırlı bir haber alacaksınız ve mutlu olacaksınız. Bir kişi hakkında olacak bu haber. Bir bayan var, ee, yeni tanışacağınız bir bayan. Çok güzel yüzlü, bebek yüzlü biri. Bu e, kişi size çok yardımcı olacaktır. İkili vade içerisinde bir çocukla alakalı çok hayırlı bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bunun üzerine bir adağınız dahi olabilir veyahut sizin de olmasa da çevrenizden illaki biri hakkında bu konuyla alakalı duyumlar alabilirsiniz veyahut şahit olabilirsiniz. Burada bir bayanın yattığını görüyorum. Yani bazı problemleri var, sağlık sorunları var ama çok yakın bir zamanda sağlığına kavuşacak ve maddi ve manevi anlamda çok güzel günler onu bekliyor. Yani Artık kötü olan her şey, sıkıntıları geride kalmış. İşinizle, kariyerinizle alakalı eğer çalışıyorsanız çok güzel yerlere geleceksiniz. Üçlü bir vade içerisinde hayırlı kapılar açılacak. Tabii ki bu da size bağlı olacak. Eğer ki e, sizin arzunuz varsa, emeğinizin karşılığını almak istiyorsanız ilk adımı atacaksınız. Eğer ki çalışmıyorsanız arkadaşlar, iki yerden çok güzel fırsatınız olacak ve e, siz bunun birini değerlendireceksiniz. Burada sürekli yakalamaya çalıştığınız bir kısmetiniz var. Sürekli sizden kaçıyor veyahut kaçırıyorsunuz. Şu anlık bir engeliniz var. İsminde R harfi bulunan bir kişiyle alakalı bu engeliniz. Ama ikili vade içerisinde bu size ulaşması gereken bir haberi ulaşacak. Burada sürekli güler yüzlü olan bir bayan var ama o bayanın çok sıkıntıları var. Dışa vurmak istemiyor. Hayatı böyle hep gülerek karşılayan biri. Olumsuzlukları kafasına takmayan bir bayan. Kısa saçlı, alçak boylu, biraz toplu bir bayan bu. Bu kişiyle alakalı bazı sıkıntılar var ve bunları çözmek zorundalar. Aileniz veyahut akrabalarınız diyeceğim. İki erkek arasında kalmış bir bayan görüyorum burada. Yani yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal, ikisinden de vazgeçemiyor bir türlü. Ama çok yakın bir zamanda üçlü vade içerisinde bir sınavdan geçecek. Yani ilahi adalet yerini bulacak. İsminde F ve L harfi bulunan kişiler, bu kişiler sayesinde bir yolculuk var. O yolculuğun sonunda bu kişiler onu bekliyor olacak ve ona yardım edecekler. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Sizden yaşça büyük, iri boylu bir erkekten sıkıntılarınız var. Bunları asla atlatamayacaksınız. Çünkü geçmişinizden, sürekli peşinizden gelen bir sıkıntı bu. Ve bu sizi bırakmayacak ama fazla da zarar görmeyeceksiniz. Yani fiziksel anlamda zarar görmeyeceksiniz.
Psikolojik anlamda, yani düşünce olarak sıkıntılarınız ara ara olabilir arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.